Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki dört günün hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz beş yüz abone. Bu arada beş yüz abonede e, soru cevap yapacağım, onu da söyleyeyim. on kişi daha katılırsa, yani bize destek olursa gelecektir inşallah. Neyse hemen başlayalım. Şimdi yarına geçelim. Yarın sabah saatlerinde Gelibolu'da, onun dışında İstanbul'un Beylikdüzü, Silivri, Çatalca ilçesinde, Edirne'nin de güneyinde yağmur yağabilir. Öğle saatlerinde sadece Anadolu yakasında İstanbul'un. Ee, onun dışında başka baktığımda çok yok. Sadece Zonguldak'ta hafif bir yağmur geçişi olabilir. Geçelim ayın on dokuzuna. Ayın on dokuzunun sabah saatlerinde sadece e, Trabzon, Ordu, Giresun, Samsun, Rize taraflarında yağmur görünebilir. Öğle saatlerinde ise e, sadece Trabzon'da, Konya'da ve Antalya'nın iç kesimlerinde yağmur görünebilir. Ayın yirmisine geçelim. Ayın yirmisinin sabah saatlerinde sadece Samsun ve Bartın'da yağmur görünebilir. Bir de Antalya'nın Kemer taraflarında yağmur görünebilir. Öğle saatlerini geçtiğimizde de yirmisinin Trabzon, Ordu, Giresun, Samsun, Sinop, Kayseri, Antalya, Konya buralarda yağmur yağabilir. Bir de Çorum'da. Hemen geçelim ayın yirmi birine. Ayın yirmi birinin sabah saatlerinde Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Samsun, yine Ordu, Giresun, e, Kayseri, Konya'da yağmur gözükebilir. Öğle saatlerine geçelim. Öğle saatlerine geçtiğimizde ayın yirmi birinin Akdeniz'de, Doğu Karadeniz'de, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'nun batısında yağmur görünebilir. Çok şiddetli yağmurlar var. Orası neresi? Başta olarak Antalya, Trabzon, Gümüşhane, e, Bayburt tarafları, buralarda çok fazla yağmur yağabilir. Geçelim hemen sıcaklıklara. Şimdi sıcaklıkları hemen size söyleyeyim. Yeşil renk beş ila on, sarı renk on ila on beş, kırmızı renk yirmi ila yirmi beş, bordo otuz ila otuz beş dereceyi temsil ediyor. Hemen şöyle ilerletelim. Ee, bu arada en üst sağda, sağda yirmi sekiz Eylül olduğunu gözüküyor. Hemen şöyle gidelim. Ee, tabii ki de havalar ısınıyor bir zaman sonra ama yine soğur o. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.